Ebü'l Hayr Faruki Hazretleri, Hindistan'ın büyük velilerinden. İsmi Abdullah olup babasınınki Şah Muhammed Ömer'dir. Lakabı Muhyiddin'dir. Çırağ-ı Nebevî ismiyle de meşhurdur. Dedesi büyük alim Abdullah-ı Dehlevî'nin halifesi Ahmed Saîd-i Faruki'dir. Ebü'l Hayr bin sekiz yüz elli altı Hicri bin iki yüz yetmiş iki senesinde Hindistan'da Abdullah-ı Dehlevî dergâhında doğdu. Ebü'l Hayr Faruki bin dokuz yüz yirmi beş Dehli'de vefat etti. Ebü'l Hayr Hazretlerinin babası Şah Muhammed Ömer'in çocuğu olmuyordu. Bir gün ağabeyi Muhammed Mazhar babası Ahmed Said'in huzurundayken, kardeşim Şah Muhammed Ömer'in bir çocuğu olması için dua buyursanız dedi. Ahmed Said Faruki Hazretleri de inşallah çocuğu olur. Allahü Teala kerimdir ve kadirdir. Dilerse bir çocuk ihsan eder buyurdu. Sonra Ahmed Said Faruki Hazretlerinin tasarruf ve himmetiyle Muhammed Ömer'in evlenmesinden on sene sonra bir oğlu dünyaya geldi. Dedesi ona Abdülkadir Geylani Hazretlerinin lakabı olan Muhyiddin lakabını, Abdullah ismini ve hayırlı bir insan olması dileğiyle Ebü'l Hayr künyesini verdi. Onun doğumuyla ilgili olarak şöyle bir şiir yazılmıştır. Ebü'l Hayr, Said ve Ömer'in servi bahçelerinde şerrin kökünü kazıyıcı, hep hayır söyleyicidir. O Allah ve Resulünü sever. Resulullah'ın hak saçan yolunun fedaisidir. Onun gönlü tevhid ile öyle doludur ki başkası onda yer bulamaz. Onun gönlü hep Allahü Teala'yı anmakla meşguldür. Eğer onun lütuf gözü nazarı erip olgunlaşmamış bir talibe düşse onu asrın kâmili yapar. Ebü'l Hayr on beş yaşına gelince Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifini ve amcalarını ziyaret için Medine'ye gitti. Bu ziyareti sırasında amcasından hadis ilminde icazet diploma aldı. Böylece ilim tahsilini tamamladıktan sonra bin sekiz yüz seksen sekiz senesinde Hindistan'a dönerek Dehli'deki Abdullah-ı Dehlevî Hazretlerinin dergâhına yerleşti. Dergâhın tamir işlerini tamamladıktan sonra birkaç sene dergâhtan dışarı çıkmadı. Sonra insanlara Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını anlatmaya başladı. Ebü'l Hayr Faruki Hazretlerini sevenlerden birisinin çocuğu olmuyordu. Muhaccer-i Mübarek denilen yerde bulunduğu esnada kalbinden Ebü'l Hayr Hazretleri dua buyursalar da bir çocuğum olsa muradıma kavuşsam diye geçti. O anda karşısında Ebü'l Hayr Faruki Hazretlerini gördü. Yanına yaklaşıp niçin Ecmir'e gidip Muinüddin Çeşti Hazretlerinin kabrini ziyaret edip dua etmiyorsun dedi. O zat Muinüddin Çeşti Hazretlerinin kabrini ziyaret edip dua etti. Allahü Teala o büyük zatın hürmetine duasını kabul ederek bir çocuk ihsan etti. Şakir Ahmet Ensari bir gün Habibullah Pani Puti ile beraber Ebü'l Hayr Faruki Hazretlerinin huzuruna gitmişlerdi. Ebü'l Hayr Faruki Hazretleri o sırada üzerinde iki şal olduğu halde taht gibi bir şeyin üzerinde oturuyordu. Ebü'l Hayr Faruki Hazretlerini bu halde görünce Habibullah'ın kalbinden şeyh olan birisi iki şala bürünüp böyle taht üzerinde nasıl oturur? Bu sultanlara mahsus bir haldir diye geçti. Ebü'l Hayr Efendi Hazretleri başını kaldırıp eğer şeyh olan kimse eski bir elbise giyip kül üzerinde otursa fakat kendini bir şey zannetse o hiçbir şey değildir. Başka şeyh de iki şala bürünüp taht üzerinde otursa fakat kendini hiçbir şey olarak görse bil ki o esas şeyhtir buyurdu. Habibullah bu durumu arkadaşlarına anlatınca arkadaşı onlar Allahü Teala'nın izniyle kalpten geçeni bilirler. Onun için bizler onların yanına kalbimizi vesveselerden temizleyerek girelim dedi.
Molla Tayyip Ebü'l Hayr Efendi'nin talebelerinden idi. Ebü'l Hayr Hazretleri onun Kur'an-ı Kerim okumasını çok beğenirdi. Bir gün sohbet esnasında Ebü'l Hayr Efendi, acaba Molla Tayyip vefat mı etti dedi. Orada bulunanlar o gün ve tarihi yazdılar. Birkaç gün sonra Molla Tayyib'in vefat haberi geldi. Araştırdıklarında Molla Tayyib'in Ebü'l Hayr Efendi Hazretleri acaba Molla Tayyip vefat mı etti buyurduğu gün vefat ettiği öğrenildi. Hafız Fazlur Rahman Paniputlu idi. Kur'an-ı Kerim'i gayet güzel okurdu. Ebü'l Hayr Hazretleri sohbetlerinde Kur'an-ı Kerim'i ona okuturdu. Bir gün Ebü'l Hayr Efendi bir yere gitmişti. Orada birisi Kur'an-ı Kerim okuyordu. Fakat tecvide vakıf olmadığından doğru okumuyordu. Bunun üzerine Ebü'l Hayr Faruki Hazretleri onu Kur'an-ı Kerim okumaktan men etti ve Hafız Fazlur Rahman'a seslendi. Fazlur Rahman o sırada bir işi için Paniput'a gitmişti. İşini bitirmiş, dinlenmek için bir yerde otururken uyuyakalmıştı. Uykuda Ebü'l Hayr Faruki Hazretlerinin sesini işitti. Hemen kalkıp Dehli'ye doğru yola çıktı. Akşamdan sonra Dehli'ye vardı. Durumu arkadaşlarına anlatınca onlar da gündüz hocamız sana seslenmişti dediler. Her söylediğinizi kalp huzuru ile, ihlasla Allahü Teala için söyleyiniz. Gafletten, Allahü Teala'yı unutmaktan, kötü ve bozuk ahlaktan uzak durunuz. Kur'an-ı Kerim'i okumanın üç derecesi vardır. En aşağı derecesi yalnız tecvid ile okumaktır. Orta derecesi tecvidle ve manasını anlayarak okumaktır. En üstün derecesi ise tecvidle ve manasını anlayarak ve tadını kalbinde duyarak okumaktır. Yabancı kadın, bid'at sahibi ve fasıkla beraber olmaktan çok sakının. Bedenin sıhhati şu üç şeye bağlıdır. İyi gıda, vücutta bozuk zararlı bir madde bulunmaması ve zararlı şeylerden uzak durmak. Kalbin sıhhati ise şunlara bağlıdır. Bir, salih amel.
Kalbin ve ruhun gıdasıdır. İki, kin, kibir gibi kötü ahlaktan sakınmak. Bunlar bedendeki bozuk maddeler gibidir. Üç, günahlardan sakınmak. Manevi perdelerin, kalp gözünün açılması herkese nasip olmaz. Allahü Teala bunu dilediğine ihsan eder. Allahü Teala'nın lütuf ve ihsanına kavuşmadıkça bu saadet pazu kuvvetiyle ele geçmez. Bir kimse ihlasla her şeyi Allahü Teala'nın rızası için yapmakla ona saadet kapıları açılır. Bir zat okuma yazma bilmezdi. Fakat Allahü Teala'ya ve Resulullah Efendimize o kadar aşık idi ki bu hali bütün bedenine sirayet etmişti. Okuma yazması olmadığı için Kur'an-ı Kerim'i okuyamazdı. Ancak Kur'an-ı Kerim'e olan sevgisinden kıbleye doğru oturur, Kur'an-ı Kerim'i bir rahle üzerine koyar, her satırı parmağıyla okuyormuş gibi takip ederdi. Sonra sevgi ve ihlasla Allah'ım ne hoş buyuruyorsun derdi. Her gün belli vakitlerde öyle Kur'an-ı Kerim'le meşgul olurdu. Bir müddet sonra kendisinde yüksek haller meydana geldi ve muradına kavuştu. Ebü'l Hayr Faruki kabir ziyaretlerine gider, manen istifade ederdi. Kabir ziyareti için sefere çıkmak caizdir buyururdu. Serhend ve Panipüt'e oradaki kabirleri ziyaret için gitmişti. Din büyüklerinin kabirlerini ziyarete gidince tam bir edep üzere bulunurdu. Ayakkabılarını çıkarıp ellerini bağlar, başını önüne eğerek kabrin yanına giderdi. Yüzünü kabre dönerlerdi. İki dizi üzerine oturarak Kur'an-ı Kerim okurdu. Edep ve hürmetle geri geri giderek kabrin yanından ayrılırdı. İlimde çok yüksek, ibadette gayretliydi. Dünya malına hiç kıymet vermez, eline geçenleri fakirlere sadaka olarak dağıtırdı. Bir şeye başkasının ihtiyacı varken kendi ihtiyacına harcetmezdi. Haram ve şüpheli şeylerden kaçar, günaha düşerim korkusuyla mübahları da zaruret miktarı kullanırdı.
Vaktini namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, ilim öğrenmek ve insanlara emr-i maruf yapmakla geçirirdi. Yalnız Allahü Teala'nın rızasını kazanmak için gayret eder, onun dininin yayılması için çalışırdı. Allahü Teala şefaatlerine nail eylesin. Amin.